Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar lobideyiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün yanımda Sasuke abi var uzun aradan sonra. Yani Sasuke abi artık Allah belanı vermesin Sasuke. Şimdi konuşacağız zaten. Sasuke abiyle video çekeceğiz. Yani ne yapacağız bugün arkadaşlar? Şimdi hemen anlatayım geçmeden önce. E, çünkü Discord'da on kişi var. Susmuyorlar abi. Arkadaşlar ne yapacağız bugün? Gördüğünüz gibi üstümde eskiden bak bu kıyafet, şu kıyafet vardı ya arkadaşlar. Eskiden bu Miramar'da bir tane köprüyü geçtikten sonra sadece oyunun başında alabiliyordum. Bu bayağı nadir bir set. İşte droplara, şu arka gelen droplara falan düşüyor. Bana da oraya geldi. Efsane bir set ama bin üç yüz U C. Ben almayacaktım normalde. Dedim Sasuke ben ne gidiyor kardeşim. Bizde kıyafet oynamıyor. Kol oynuyor. Yok dedi al. Sasuke alır arkadaşı. Yoksa bana ne? Şimdi Sasuke abimiz bakalım ne yapıyor.
Geliyor, sesi kapatıyor, şarkı dinliyor.
Sasuke. Sasuke selamünaleyküm.
Hmm. Hmm.
Videodayım bu arada.
Aleykümselam, aleykümselam.
Boş yapma Naruto, boş yapma.
Arkadaşlar videodayım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
İyi, sen ne yapıyorsun Naruto?
İyiyiz.
İyiyiz Naruto, sen ne yapıyorsun?
Kardeşim siz gördünüz mü T D M C setimi?
İyidir canım.
Bak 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 bak.
Görmedik.
Bekle bekle bekle.
Göster bakayım.
Azıcık gözünüzü T D M C görsün.
Oh, look at three, look at three.
Ay, nesin sen?
Neyim ben? Tehlikeli eleman falan mıyım?
Kardeşim masken yok mu, eski masken?
Eski maskem yok ki ya. Biz fakiriz abi.
Ah, at kafası var mı?
Ne giyeyim ki?
Oy, ikinci sezon var oğlum.
Çok iyi değil mi? Tamam kardeşim.
Çok iyi.
Sasuke. Hadi gel V S atalım, gel gel.
He? Gel buraya.
Bu arada arkadaşlar bakın M dördüme ne? T D M C M dört. Ya T D M C değil de full S atıyor.
Yeni yükseltebilir.
Hemen kardeşime odayı kuruyorum. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yavaştan ilerliyoruz. Ee, güzel bir like gelirse mutlu olurum. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki neden bu sete bin üç yüz U C verdin? Ya biliyorsun Sasuke abimiz böyle elo dog, böyle T D M no bir.
He.
Dedim belki bunu alırsam yenerim.
Ee? Aynen yenersin yenersin.
Sasuke hazırla paramı. Yani böyle bu güzel konuştum kardeşim.
<laughs> Ya abi geç oğlum işte.
Parayla bile böyle konuşulmaz bu arada. Arkadaşlar açtım size ekran, siz de yorumlayın.
Naruto.
Hey Sasuke.
Vurayım mı lan seni, tokatlayayım mı? Bir saniye arkadaşlar bak.
Oğlum beni güldürüyor bu eleman.
Herkes bir tane detayı, detayı kapattı.
Ne detayı?
Söyleyeyim mi detayı?
Şöyle.
Kardeşim senin diye ekli birisi vardı. O otuz altı buçuk ayak.
Ya oğlum yorumlarda yazıyorlar Naruto lütfen ayak mevzusu yapma.
Kim o?
Sıkıntı çıkar diyorlar. Yapma yapma.
Naruto gelsene, Naruto gelsene, gelsene.
Ne oldu? Ne oldu? Ya yürü git vuracaksın.
Gel bir gel.
Yemin et vurmayacaksın.
Hayır oğlum.
Gel buraya gel. T D M C bot seni.
A K M'yi vereceğim.
<laughs> Gel gel canım. Ya al al.
A K M nasıl?
Çok güzel, çok güzel. Al M dördü gel seni vurayım bir kere, gel gel.
Gel buraya gel. Seni tokatlayayım gel. Yok oğlum gel gel.
Gel bir kere vurayım Sasuke.
Oğlum.
Sasuke olmaz bu. Abi abi. Ah, <laughs> ne oldu? Ne oldu?
O da canı bir ya.
Yumruk da yemezsin ya.
Sus.
Yumruk da yemezsin ya. Beyinsiz.
Ee. Nope sen mi girdin hesabıma?
Tamam.
Belli etmiş, belli etmiş ha, belli etmiş ya girdi.
Hı hı.
Ya beyinsiz ben ş- ya ben şu an o geri zannettim ya.
Bu kaskı neden takarsın ki?
Ondan böyle şey. Lan lan lan. Ya oğlum pusuyorum bu arada.
Kötü, kötü.
Pusma, düzgünce oynuyoruz işte.
Ay bak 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 bak. İstesem yüz kere vururdum ha.
Ee, ee boş yapma.
İstesem yüz kere.
Arkadaşlar bu arada harbiden set çok güzel.
Ben böyle bir kötürüm.
Ya üf, pusuyor bu arada eleman.
Neyim ben neyim ben.
Ne oldu eleman?
Allah'ım üç x yakmış. üç üç.
Ne oldu? Yo, üç x üç x takmadım.
üç x takmış üç. Ben yo, no pain no pain.
Lan no pain mi? Eleman gel buraya, A V M var eleman. Oğlum senin emesin mi var? Ben niye duvar yiyorum?
Gel buraya.
<laughs> Hayır artık öl. Öl artık. Lan! <laughs> Canım bir.
Allah'ım bala bak.
Canım bir, canım bir.
Bala bak. Kanser olacağım.
Canıma bak. Oha ya. Ya Sasuke üç x'i çıkar şu üç x ya.
Ay. üç x bu arada bundan sonra bak.
Arkadaşlar bu eleman üç x kullan. Niye senin emesin mi var? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun benim beyinsiz kardeşim?
Ya öf öf.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ciddi oynasana şu oyunu. Bak üç x takmıyorum diyor bir de.
Tamam lan gel lan buraya.
Bayağı üç x yok Sasuke. Bayağı bayağı üç x yok.
Tamam söyle. Hayır var diyorum, no pain takıyor. Ben tamam tamam gel buraya gel.
Duvar arkası yedim.
Ağlama. Birisi bana A V M denemişti.
Arkadaşlar bu arada seti ya oğlum bak almadım bilerek A V M'yi.
Bana mı öyle geliyor? Abi. O muydu lan?
Salak mısın? A V M'yi almadım.
Almadım lan bilerek.
Vallahi almadım.
Videoda mısın?
Hmm. Oha yüz on sekiz.
Kötü kötü.
yüz on sekiz oğlum. Arkadaşlar bu arada seti beğenenler like atsın.
Abici babici oynuyor hep. Saldım lan A V M'yi. Allah Allah.
Ya sal A V M'yi vurayım ağzına M dördü. Ay arkadaşlar Allah çarpsın bak.
Allah Allah.
Bir taktik öğrenmişim. Uy full S gidiyor, full full.
Ya ay bana bak.
Aa, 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 canım bir, canım bir. Kaç Naruto, kaç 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 kaç. Canım yine bir. Ya oğlum. Canım bir de oğlum.
Ay bir dönmüşüm.
Canım bir de ağlama.
Oğlum girdi de fena döndüm oraya. Mermim de bitti.
Gördünüz mü arkadaşlar, gördünüz mü?
Allah'ım ya.
Fena fena.
Bekle bekle ben burada bir yeneyim yeter. Daha dört dakika var artık başlayalım ya.
Ya sen beni yen, sana Royal Pass.
Oy o neydi Sasuke, kaç es attın?
İyi miydi?
G S bir body yedim oğlum direkt. Ya oğlum bak kapat hileyi lan.
Başlayalım derken başladık yani. Gerçek gerçek oyuncu buradadır kardeşim. Sesli oyunculuk olsaydı kardeşim şu an no birdik yani.
E Allah çarpsın arkadaşlar, bu arada onun mermisi daha hızlı geliyor.
Aynen aynen. Ne yapıyorsun ya?
Öyle bir şey yok ya. Ben daha önce sıkmaya başlıyorum.
Kaç pingin var lan?
Benim yüz elli.
Yemin et.
Şaka yirmi.
Ay, iyi miydi?
Sinirleniyorum ama bak Sasuke. Sinir.
Pik nasıldı pik? Kaç kaç? Kaç abican kaç?
Yat.
Abi duvarın dışındayım dışında.
Yat. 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 Ya oğlum böyle hasar atmak mı var ya? Kaç el attın orada kardeşim ya? Niye böyle canım gitti hızlı?
Kardeşim iyiyim iyiyim. Güzel oyuncuyum güzel.
Yani bir tık iyisin bak Sasuke. Mal.
Yiyordu ha.
Allah çarpsın diyordun.
Vallahi yiyordu.
Ama tava atmaya devam edersin.
Naruto.
He.
Oğlum ciddi oynamıyorum şimdi de tarlayı karıştırıyorum. Arkadaşlar para uzatıyor da Naruto.
Oyna be, ağlama.
on bin uca falan dedi anlamadım yani. O yüzden salıyorum yoksa biliyorsun.
Lan bırak. Ama kaç. Kaç.
Al işte tamam lan.
Oğlum en fazla gücünü oynuyor. Ya üç x'i çıkar artık ki.
Oğlum yok ki başka bir şey yok.
Tabancan da yok. Hayır hayır gelme gelme. <gasps> Canım bir de arkadaş yumruğa geliyor diye direkt çıktım, beni vursun M dörtte diye. Hocam. Hocam beş puan da hocam.
Oğlum niye kaçıyor niye? İstesem vururdum.
Çok güzel arkadaşlar eleman. Gel buraya gel.
Allah Allah tamam.
Mal. Mal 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 mal. Neredesin? Kolay arkadaşlar. Kolay bu eleman kolay yani.
Bayağı.
M S farkı.
Naruto konuş lan.
M S farkı oğlum, ben bunu saymam.
Aynı evde yaşıyoruz. Aynı aynı mesleğiz kardeşim. Neyin bahanesi bu?
Doesn't have a lot of time left.
Neyin neyin lan neyin?
Ba M S M S M S M S M S ben M S'e daha...
Aman. Lan ne oluyor? Baga giriyor baga.
Neredesin? Ha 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 ha.
Naruto. Abim hani yoktu?
Ne yoktu, kim dedi kim dedi kim dedi, ağlama. Ne oldu? Ne oldu abi? Hadi hadi ağlama.
İstesem yenerdim oğlum. Vallahi yüz kere yenerdim.
Ağlama.
yüz kere.
Ya, ağlamaz mısın?
Kötü.
Ağlamaz mısın?
Allah aşkına bir geç ya.
Ne oldu? Ya şimdi arkadaşlar bu arada diyeceksiniz kıyafet farkı, kesinlikle öyle bir şey yok.
Hayır oğlum sen. O gözlük taktı.
Benim oynayış tarzım çok iyi. Oynayış tarzım çok iyi.
Aynen aynen. Aynen bayağı.
Ağlamaz. Çok iyiyim arkadaşlar. Sasuke Bey, videoyu bir diyeceğiniz var mıdır acaba? Bu arada arkadaşlar kıyafeti beğenenler.
Arkadaşlar ee, e, saldım videonun biliyorsunuz yani kolay yani biliyor, ben rahat yenerim ama tam bildiğiniz olmuş biliyor musun?
Aa, boş yapma. Sus sus.
Tablet botu.
Sus tamam.
Tablet botu. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Arkadaşlar bu arada şu kıyafetle hangi pantolon gider bir yazarsanız yoruma da e, çok iyi olur. Böyle mesela bak mesela ta editör abi bak editörsün yap ya, bir işe yarar artık. Bak abi buraya bir koy, ikinciye iki koy, üçüncüye üç koy. E, arkadaşlar siz de şey yaparsınız işte dördüncü satırdan ikinci, dördüncü satırdan birinci falan, anladınız arkadaşlar.
Ne oluyor burada?
Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Kendinize cici bakın. Şöyle öpücük, bay bay, görüşürüz arkadaşlar.